Ekmek arası salam ye. Karnımı acıktırdın. Go.
Bunlar dünyanın en küçük evleri. Yalnızca bir buçuk metrekarelik bir alana sahipler ve tabut ev olarak biliniyorlar. İçinde ayağa kalkmanız ya da kollarınızı iki yana açmanız bile imkansız. Bazı evler ortalama bir insanın omuz ve boy ölçüsü kadar. Buna rağmen bu tabutlar aynı anda oturma odası, mutfak ve yatak odası olarak kullanılıyor. Hong Kong on dört yıldır dünyanın en pahalı konut piyasasına sahip. Yaklaşık iki yüz bin kişi başka seçeneği olmadığı için bu evlerde yaşıyor. Dünyadaki en zengin şehirlerden birindeyiz. Buradaki insanların ne şartlarda yaşadığını göreceğiz. Bazıları tek bir tabutu paylaşarak yaşamak zorunda, bazıları ise vücudunun tam sığmadığı evinde yaşamaya mahkum. Ayrıca bu belgeselde on altı yıldır insanlık dışı koşullarda yaşayan tabut ev kiracısının tam bir gününe konuk olacağız. İlk olarak en iyi durumdaki evle başlıyoruz. Bu binada yer alan dairelerin her biri yirmi otuz kadar tabut eve bölünmüş durumda. Burada dik bile yürüyemiyorum. Aslında bu daire yüksek tavanlı olacak şekilde inşa edilmiş. Ancak sonradan daha fazla insanın sığması için yapılan küçük tadilatlarla yatay olarak ikiye bölünerek yoktan bir kat oluşturulmuş. Bakın, normalde burası tek kattı ama ikiye bölmüşler. Burası Coco'nun evi. on yıldır burada tek başına yaşıyor.
Çok şükür ki pencerem var. Normalde tabut evlerde pencere olmaz. Buzdolabı, televizyon, hepsi bu. Odalar küçük olduğu için fazla eşya sığmıyor zaten.
Bir hamam böceği pirinç makinesinin içine sıkışıp ölmüş.
Bu evlerde üç kişinin hayatını kaybettiğine
Ev o kadar dar ki bir tane hamam böceği sıkışıp ölmüş kanka. O kadar dar. Yani.
tanık oldum. Üst katta birileri öldüğünde kapıları kapalı kalmışsa anlamamız zor oluyor. Ancak koku yayıldığında fark edip polisi arıyoruz. Elektrik yükü çok fazla. Bu yüzden yangın çıkma riski yüksek.
Birazdan göreceğiniz tabut ev bir hapishane hücresinden bile daha kötü. Ama önce duvarların ardına bakalım. İnsanlar burada bir eşya gibi istiflenmiş. yetmiş beş metrekarelik küçük bir daire tabut büyüklüğündeki otuz bölmeye ayrılmış durumda. Penceresi olmayan bu evlere ne gün ışığı ne de temiz hava giriyor. Her klostrofobik bölmenin içinde depresyon ve stresle sessizce savaşan bir insan var. Burada yirmi altı kişi yaşıyor. Çok ağır bir koku var. Koridor o kadar dar ki bu merdiveni ayakkabılık olarak kullanıyorlar. İnsanlar tuğla gibi dizilmiş. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne zamandır burada yaşıyorsunuz?
Yaklaşık altı yıldır.
Ne bileyim ben amına.
Ah, burada birisi daha var. Burada birlikte mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Eşiniz mi?
Sevgilim.
Tek bir kişiye bile yetmeyecek bir alanda
Eşiniz mi sevgilim? Bakın bu çok ince bir trik bu.
iki kişi yaşıyorlar. Duvardaki
Ya burada muhtemelen böyle çıkıp da dungeon işte A ikiye falan gidip başka birini sikip geri dönme ihtimalinde var galiba yani. Onu anlıyoruz artık.
askılarda kıyafetleri ve kişisel eşyaları asılı. Yatak başlığını çok amaçlı bir raf gibi kullanıyorlar. Kapı tarafı ise elektronik cihazlar ve kablolarla
Aşağı kesim, ileri kesim bir de.
yedi buçuk milyon kişi yaşıyor. Bu şehre yukarıdan bakarsanız yeşil ormanların arasından bambu gibi yükselen binalarla dolu dev bir metropol olduğunu görebilirsiniz. Ancak adada inşa edilebilir arazi son derece az. Şehir tamamen dolmuş durumda. Boş alan sınırlı olduğu için sekiz katlı bir otoparkın üstüne on katlı bir bina inşa etmek gibi akıl almaz uygulamalara başvurulmuş. Bir sonraki daireye geldik. Buranın girişi doğrudan tuvalete açılıyor.
Resmen duvardan pislik akıyor.
John dairesine tam olarak sığmadığı için kapısı her zaman açık. Sol omzu tabut evinden dışarı taşıyor.
İri bir adam olduğu için bu kadar dar bir yerde yaşaması çok güç olmalı. Burada hayatın nasıl?
Etrafına bak. Sence nasıl yaşıyoruz?
Ailen var mı?
Eskiden vardı. Eşim kumar oynadığım için beni terk etti. İletişimimiz tamamen koptu. Şimdi ara sıra at yarışı oynuyorum. Kumar bağımlılığı hayatımı mahvetti.
Nasıl geçiniyorsun?
Devlet yardımıyla.
Hareket edecek bir alan olmadan yaşamak bedeni yavaş yavaş çürütüyor.
Bütün gün ne yapıyorsun?
Yapacak bir şeyim yok. Tüm gün televizyon izliyorum. Dışarı çıkmaya cesaretim yok. Ya bir anda bacaklarım tutmaz ve yere yığılırsam?
on yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
on yıl mı? Muhtemelen mezarda.
Umarım öyle
Bu adam benden de kilolu. Bu adam için durum çok kötü kanka. Harbiden kanka yani bu bu fikri belirttiğin için çok teşekkür ederiz.
olmaz.
Eyvallah. Yani ne desem.
Neden altında bir yatak yok?
Çünkü sığamıyorum.
Kimilerinin yatak kullanmama nedeni ise tahta kurularını uzak tutmak.
Kaç yıldır burada yaşıyorsun?
on sekiz yıl oldu.
Çoğu buradan asla kurtulamıyor.
on sekiz yıl.
Bu şehirde üç odalı bir ev almak isteyen asgari ücretli bir çalışanın tam bin yıl harcamadan para biriktirmesi gerekiyor.
Sosyal konut çekilişlerine başvurmuş muydun?
Yeni başvurdum. Bana bir ev çıkması için yıllarca beklemem gerek.
İnsanlar devlet konutlarına ulaşabilmek için on yıldan fazla bekliyor. Üstelik bu konutlar ücretsiz değil, yalnızca düşük kiralı.
Evin de amına koymazsın.
Bir dur bir dur.
Listedeki çoğu kişi için ise bekleyiş sonuçsuz kalıyor. Diyelim ki bir tabutta yaşamak istemiyor ve evinizde özgürce ayakta durabilmek istiyorsunuz. Bu lüksün gerçek fiyatını öğrenmek için bir emlak ofisini ziyaret ettik.
Hong Kong'un orta halli semtlerinin birindeyiz. Diyelim ki bir ev satın almak için bir miktar para biriktirdiniz. Karşınızda en ucuz seçeneklerden bir tanesi duruyor. Tek odalı bu dairenin fiyatı bir milyon dolardan fazla. Üstelik metrekaresi oldukça küçük. Kiralamaya karar verirseniz tek odalı bu daire için her ay yaklaşık dört bin dolar ödemeniz gerekiyor.
Burada bir ev sahibi olmaktan daha zor olansa mezara sahip olmak. Videonun devamında göreceksiniz. Gelir
Ananı sikeyim. Yaşarken zaten hayat yok. Ölmeye çalışıyorsun. Ölmüşsün artık, bir de orada da hayat yok. Ya ben sizin götünüzü sikeyim ya.
eşitsizliğinin
Sizin hayatınızın damarlarını sikeyim ben. Sizin baktığınız insanların böyle vaktini ayırdığınız o var ya dakikaları öldüreyim ya. Oğlum siz ne hayvan heriflersiniz ya siz.
uç noktada olduğu Hong Kong'da sadece yetmiş beş kişi ülkenin toplam servetinin yüzde onuna sahip. Ultra zenginler lüks araçlarıyla gezerken ve malikanelerde yaşarken yoksul kesim nefes
Malikane dediği burası ha. Adam C T R L'ye basmış sadece burasını.
Teras olarak falan <laughs> kullanacaklar. Mekana bak amına.
alacak alan bile bulamıyor. Ortalama yaşam süresi seksen dört yıl olan Hong Kong dünya sıralamasında en üstlerde.
<laughs>
Ancak birçok insan emeklilikten sonra bile yüksek kira bedellerini karşılayabilmek için çalışmak zorunda.
Hayır hayır, çok kötü.
Bu yüzden sokaklarda karton toplayan yaşlılara rastlamak oldukça sıradan.
Yaşam standartları arasındaki fark çok üzücü. Arada resmen bir uçurum var.
Ev sahibim öğrenirse başım belaya girer. Ne için çekiyorlarsa çekiyorlar, bana ne? Bizi kapının önüne koyar. Ev sahibim izin vermez.
Bu bölümü kiracıların her
Şuranın ev sahibisin abi. Şuranın yani. Şöyle bir ev sahibisin yani. Kapıyı açıyorsun, içeride misin diyorsun. Yani adam yarım santim bile olmayan yerde böyle bakıp sana duruyor yani. Nerede olabilirim ki? Amına kodumun çocuğu yani. Nerede olabilirim ki? Hani buradayım yani. Kapının arkasındayım yani muhtemelen yani. Nefes alsam zaten duyacağım.
Bizi kapının önüne koyar. Ev sahibim izin vermez.
Bu bölümü kiracıların her an evden atılma korkusuyla nasıl yaşadığını göstermek için özellikle belgeselde tuttuk.
Evde misin? Neredeyim sence yani kanka? Sence neredeyim?
Evini kaybedenler için sokakta yaşamak çoğunlukla kaçınılmazdır.
Böyle orospu çocukluğu olamaz.
Bana su alın lütfen, çok susadım.
Bu kadar alçaklık olamaz.
Olamaz. Doğru.
Kapağı aç, kapağı aç. Şuraya koyun. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Evsiz kadın oldukça susamıştı. Temmuz yılın en sıcak aylarından biri. Hong Kong'da şu an hissedilen sıcaklık yaklaşık kırk üç santigrat derece.
Çok sıcak, çok nemli.
otuz iki.
Bu daireye adım atar atmaz rutubetli hava adeta nefesimi kesti. Tavan küfle kaplanmış durumda. Tabut evlerin içindeki hava solunum için güvenli kabul edilen seviyeden dört kat daha kirli. Giriş berbat halde. Dairedeki bir sakin yere durmadan damlayan kirli suyu
Oğlum adamlar buzkurta dönüşmüş. Orospu çocukları, birinize memleketten çıkıp demedi mi şu adamları durduralım?
paspaslıyor ama ne yapsa boş.
Oğlum siz insan mısınız lan?
Şimdi ise deneyimlemek
Siz harbi insan mısınız oğlum? İnsanlarınız evolve oluyor. Oğlum şu an değişiyorlar yani. Siz insanlık ırkının değişimine sebebiyet verecek olan kişilersiniz ya. Nasıl buna engel olamazsınız ya?
için bir tabut eve bizzat kendim giriyorum. İçeri girer girmez hapsolmuş hissettim. Sanki duvarlar üzerime geliyor. Şimdiye kadar gördüğümüz en boş ev bu. Burada yaşayan kişi neredeyse hiçbir şeye sahip değil. Duvar, gökyüzü, bulut, çiçek ve kelebek motifli fayanslarla kaplı. Hemen karşısında kümeste gibi hissettiren metal parmaklıklar.
En azından umutlara sahip.
Buraya ne temiz hava girebilir ne de gün ışığı.
Çok sıcak
Umudu varmış lan en azından. Bir şeyler çizmiş yani oralara, baksana yani. Ya. Oğlum şu hayat hikayelerini düşününce var ya, yerde bir oluyorum ya chat.
ve nemli. İnsanlar burada nasıl uyuyabiliyor? Doğru dürüst nefes bile
Şu ne? Bakayım.
Kanka buz kurtu ya. Ya bak sıfır hatalı söyledim yani, bir de buz kurtu yani.
Bulamıyorum. Buraya kıyafetlerinizi astığınızı düşünün. Uyu, uyan, telefondan video izle, uyu, tekrar uyan. Gidecek bir yer de yok. En fazla mahallede yürüyüş yapıp geri dönebilirsiniz. İşte hayatları bundan ibaret. Gece uyurken yan dairelerden çok fazla ses de geliyordur. Üzücü. Gerçekten üzücü. Hadi gidelim.
Yani yemek nerede ya?
Bazı evlerde kapı yerine sadece bir perde var. İçeride yaşayanların
Kimse hijyeni umursamıyor. Burada bir çamaşır makinesi de var. Alanı en iyi şekilde kullanmaya çalışıyorlar ama her yer her yerde. Arkadaşım şu an çekim yapabilmek için klozet kapağının üstüne çıktı.
Kadın sebzeleri insanların tuvaleti kullandıktan sonra ellerini yıkadığı lavaboda yıkıyor. Bu da dışkıdaki E. coli ve salmonella gibi bakterilerin gıdaya bulaşma riskini arttırıp ciddi bir tehlike oluşturuyor. Bay Lee de hayattayken tabutta
O insanlara şu an katran versen içerler, hiçbir şey de olmaz abi. Böyle bir hayata odaklayabiliyorsa vücut, o çok sıradan, hatta temiz bir şey olarak bile sayılabilir yani.
yaşamak zorunda olanlardan biri. Şimdiye kadar karşılaştığımız en dar ve kalabalık olan evde kalıyor.
Hırsızlıktan sabıkam olduğu için beni kimse işe almıyor.
Ne hayatlar var amına koyayım değil mi?
Yolda bir cep telefonu bulmuştum. Ama polise teslim etmeden önce telefonu üstünde
Oğlum insanlar çamaşır makinesinin içinde mi yaşıyor?
buldular. Ve beni tutukladılar.
Hapishane hücreleri tabut evlerden daha mı konforlu?
Sığdırmak mümkün. Şimdi Wong'un tabut evine gidiyoruz.
Neden burada yaşıyorsun?
Fakir olduğum için. Eskiden durumum çok iyiydi, zengindim.
İbre ebesinin amcına döndü harbiden o kanka şu an.
Bir evim, karım ve kızım vardı.
Terk mi edildin?
Ya ne olacaktı?
Ailenle bir daha konuştun mu?
Beş parasızım, benimle konuşmazlar.
Şu an kaç yaşındasın?
altmış üç. Bu masam, tüm eşyalarım üzerinde. Şunu gördün mü? İçinde kıyafetlerim duruyor. Bu da makarna pişirmek için kullandığım tencere.
Her gün yaptığı mahalle yürüyüşüne Wong ile birlikte çıkıyoruz. Önce bizi tapınağa götürdü. Kapılar kapalı. Ancak Wong yine uzaktan durup dua ediyor.
Helal olsun bro.
Yüzleştiği bütün zorluklara rağmen sahip olduğu her şey için şükrediyor. Yol üstünde pazardaki bir tezgaha uğradı ve cebindeki tüm parasıyla kendine biraz meyve aldı. Daha sonra
Biraz dedi adam bir tane meyve yiyor.
elindeki çeklerin geçtiği bir restorana geldik. Restoran pilav ile birlikte çeşitli yemekler servis ediyor. Çoğu aşırı yağlı
Oğlum acaba burası Türkiye D L C paket mi yani? Hani <clears throat> Elden Ring oynayanlar gayet iyi bilir. D L C paketteki Radahn inanılmaz derecede zor bir boss'tur. Ve daha da zorlayıcıdır ama yine de o evreni yaşarsın. Burası galiba T R D L C paket falan gibi.
ve tuzlu.
Yani
Wong yemek çeki kullandığı için mahcup hissediyor. Bu nedenle yemeğini evinde yiyecek. Döner dönmez aldıklarını yirmiden fazla kişiyle paylaştığı buzdolabına yerleştiriyor.
Ardından evine tırmanıp hemen yemeğini yemeye başlıyor.
Burası daha zor baba.
Devamlı hareketsiz halde olması ve işlenmiş
Burada kapalı beta galiba burası. Burası evet kapalı beta gibi geldi bana, bilmiyorum.
yiyecekler yemesi sağlığı için iyi değil.
Bak, tansiyonum çıktı.
Bu denli yüksek tansiyon kalp hastalıkları için riskli. Ama burada ölüm bile bir kurtuluş değil. Birazdan izleyeceğiniz mezarlık görüntüleri size bunu gösterecek.
Burada her gün aynı. Yemek ye, video izle. Bu öğle ve akşam yemeği.
Yemeğini bir sonraki öğüne de yetecek şekilde ikiye bölüyor.
Yasaklı madde kullanıyor musun?
Hayır ama etrafta çok fazla kullanan insan var.
Kanka krala baktığımda kendimi gördüm. Şu boktan hayatta birkaç saniyelik sigara içmek bile yani biraz... Kraldaki keyfe baksana ya. Yani ta, anladın mı yani hani şu şu keyfi alamazsın abi.
Hava karardığında aşk evleri çalışmaya başlıyor ve Wong bildiği bir mekana gitmeye karar veriyor.
Dünya sikimde değil.
İçeride biri var.
Yan taraftaki insan zaten amına koyayım şeyin içinde yaşıyor oğlum ya. Çamaşır makinesinin içinde yaşıyor, anladın mı? Hani ne kadar derdin olabilir ki? Sen de bir çamaşır makinesinin içindesin, bir sigara içiyorsun. İşte şey diyor ki Fethullah ölmüş. Allah Allah ya kardeşim ne olacak falan deyip devam ediyor.
Lütfen bekleyin yazıyor.
Nasıl yani?
Devam etmeden önce bu videonun sponsoru eSIM nokta i o'ya teşekkürler.
<laughs> Dinleyen yok harbi.
Eskiden yurt dışında arama yapmam ya da internete bağlanmam zordu. Bunun için yerel sim kartı almam ya da yüksek tarife ücreti ödemem gerekiyordu. Fakat eSIM nokta i o ile bu sorunlar geride kaldı. eSIM nokta i o yüz doksandan fazla ülkede çalışan dijital bir sim kartı. Uygulamayı açıp lokasyon seçtikten sonra bir plan belirliyorsunuz ve internetiniz siz daha varmadan hazır. Bana göre asıl fark yaratan One SIM özelliği. Kurulumundan sonra ikinci kalıcı hat gibi çalışıyor ve diğer sağlayıcılarda olduğu gibi eSIM değiştirmenize ya da yeniden kurmanıza gerek kalmıyor. Ruhi yüz koduyla yüzde yüz nakit iade fırsatından yararlanın. yirmi dolar yükleyin, yirmi dolar geri alın. Benim gibi sık seyahat ediyorsanız açıklamadaki linke tıklayarak ya da ekrandaki Q R kodu tarayarak eSIM nokta i o'ya göz atabilir ve Ruhi yüz koduyla fırsatlardan
Siktir evreni düşün amına koyayım yani bu dünyanın en obez şehrinde yirmi dört saat sonu beni şok etti. Ya bak. Şimdi izlemeyeyim diyorum da kanka bak. Bu bu kanka bu.